Ben senin gönlünden geçen sözü çok net duydum. Benim seni sevdiğim gibi.
Ne kadar güzel bir yer burası.
İstediğin kadar şımarmakta özgürsün karıcığım. Şimdi söyle bakalım, kaç kız olsun, kaç erkek?
Fark etmez.
Bir düzine olsun diyorum.
Bir düzine.
Hı.
Kan Çiçekleri dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Tüm merak ettikleriniz sizler için analiz videomuzda. Videomuza geçmeden önce Dilan Kudret Bey'i iyileştirsin, Cihan bu konuda ona destek çıksın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Cihan Dilan'a destek olacak. Araları düzelmeye başlayacak. İkilik birlikte Kudret'i iyileştirmeye çalışacak. Kudret Metin Hoca sayesinde iyileşecek. Metin Hoca'nın diziye dahil olmasıyla Baran'ın kıskançlık sahneleri artacak. Baran bu konuda asla Dilan'ın arkasında durmayacak. Her defasında onu kırmaya devam edecek. Ama çok yakında babasını iyileştirecek ve onun Dilan sayesinde iyileşmesiyle birlikte Dilan'ın konaktaki mevkisi artacak. Öte yandan Derya'yı da çok zorlu günler beklemekte. Yakında oynadığı oyun Fırat sayesinde ortaya çıkacak. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.